Ne olmuş orana?
Dudağımı görmüyor musun hiç?
Ne oldu kız oraya?
Köpek ısırdı geçen hafta beni.
Aa, inanmıyorum. Köpek ağzında ne arıyordu Yeliz?
Hem öpüyordum onu.
Köpeği öpüyordun.
Heh. Bu o doğal ben oldu artık burada.
Ben de diyorum ki Allah Allah bozunca da vermeyeyim dedim.
Bunda böyle bir şey yoktu.
Yeliz'in diyorum burasında ben yoktu diyorum. Bu nereden çıktı? Program başladığından beri meğerse Yeliz senin köpeğin mi ısırdı?
Yok.
Kimi?
E, dört Ekim Hayvanları e, Koruma Günü'nde Var Olmak Haktır projesi bizim.
Evet.
Yonca Bey'in projesi biliyorsun.
Evet, evet.
Sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş beyefendi tam ödül verecek.
Kadir Topbaş beyefendi.
Benim de kucağıma bir köpek verildi. Ben de dayanamıyorum biliyorsun.
Sen de köpeği öpeyim dedin.
Bir kaptı dudağı. <laughs>
Ay ne yaptın? Ay ne manyaksın.
Ne yaptım? Panik yapmadım tabii. Yanımda şey vardı, Nasi vardı, Nasi Mavriki falan vardı.
Evet.
Dedi ki seviyorsun da hani ondan dolayı panik yapmadın. Yoksa kopmuştu böyle. Özgür vardı yanımda falan. Billur vardı. <laughs> Sizin burada da bir köpeğiniz vardı küçük.
Sen dudağını bunun köpeğe bak.
Ben aldım götürdüm.
Köpeğe bak, sen bunun dudağını kap. İşi biliyor köpek bile.
Zevkli köpek, zevkli.
Köpek işi biliyor bak.
Sen burada bir tane küçük köpeğiniz vardı. Haberin var mı senin?
Yok, alıp götürdün mü onu?
Nina, Ninacı köpeğiniz vardı.
Ay canım, Allah razı olsun senden.
Aldım onu.
Canlının e, bütün canlıları seviyoruz, korumamız lazım. E, espri tabii ki. Ama hayvan birden onun e, ilgisini, o şeyini, sıcaklığını tabii e, hayvan panik yapmıştı.
Değil, orada başka köpekler vardı falan, ondan ajite oldu.
Bu birden aa diye saldırınca hayvana o da
Öptü ya beni. Onların öptüğü yerde gül bitiyor.
aa buyurun. Böyle bir şey işte. Hayvan sevgisi. E, bütün canlıları sevmeliyiz. Ve ben hep buradan sesleniyorum. Ne olur kapınızın önüne bir kap su koyun. O kuşlar yazık susuzluktan, hayvanlar susuzluktan ölüyorlar.
Yemek, artık yemek.
Eskiden ne bileyim çeşmeler vardı. Öyle değil mi sevgili hocam?
Tabii tabii böyle bir hikaye de vardır yani.
Efendim e, Profesör Doktor Muhammed Nurdoğan hocam da hazır buradayken ve canım arkadaşım Yeliz de bu mevzuyu açmışken e, bunun üzerine bence çok kısa da olsa konuşalım. Ne olur kapınızın önüne bir kap su koyun.
Tabii.
O hayvanlar için.
Efendim biz öyle bir toplumuz ki bizim e, vakıf sistemimiz içerisinde e, kuş sarayları, işte e, leyleklerin göçüp de kanadı kırıp olup göçemeyenler için gurabehane-i laklakaan meşhur.
Evet.
Yani e, Hacı Leylek vakıfları. Ondan sonra köpeklerin, e, diğer hayvanların e, geçimi için özel yapılar. Şimdi mesela İslam tarihinde böyle bir olay vardır, enteresandır. Bir kadının, e, çok günahkar bir kadının bir e, kuyunun başında bir köpek susuzluktan e, ölmek üzereyken
Evet. Ay bunu biliyorum hocam, anlatsana.
Evet.
ayakkabısıyla onu e, su çıkartıp ona verdiği için o çok günahkar kadının e, cenneti kazanan bir kadın olması anlatılır. E, gerçekten de mesela Çağrı filminde izlemişsinizdir. E, müşrikler Hazreti Peygamber için diyorlar ki ya şaşırtıcı bir adam, bu kadınlara hak veriyor diyor. Bu nasıl olur böyle bir şey? Biz kadınlarımızı sadece köle gibi kullanırız. Ama Hazreti Muhammed diyor ki kadınların da hakkı vardır.
Ne güzel.
Erkekler kadar eşittir diyor.
Ne güzel.
Ve hatta diyor ki ya hayvanlarınıza yük yüklemeyin diyor. Bu, bu böyle bir şey olur mu diyor. Şimdi cahili kanaat Bakın bugün kadına şiddette bugün de hortlamıştır. Yani bu ca- modern cahiliye.
Evet, bunları da konuşacağız.
Evet, konuşacağız.
Ee, Muhammed Nurdoğan hocamın da e, onaylaması ve
İnsan hakları, bitki hakları, yeryüzünü
Tabii.
hepimizin pencerenizin önüne bir kap su
ıslah, ıslah ediniz diyor.
Tüm canlıların
Evet.
koyun kuşlar için,
hakları.
Tabii, tabii.
balkonlarınıza su koyun, kapılarınızın önüne ne olursunuz sizden rica ediyorum. Bir kap su koyun. Eskiden hayvanlar çeşmelerden, işte biraz önce söylediğim gibi bir şekilde daha e, su
Evet.
Tabii.
olduğu yerler vardı. Şimdi her şey e, değişti. Her şey kaplara girdiği için hayvanlar su içecek yer bulamıyor. Ne olursunuz kapınızın önüne birer kap su koyun hayvanlar için. Teşekkür ediyorum Yeliz.
Ben teşekkür ederim.
Burada e, vesile oldun bu çağrıyı.
Konuya da değindiğin için ben teşekkür ederim.
Muhammed Nurdoğan hocam ve ben e, senin sayende bu çağrıda bulunduk.
Evet, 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 gerçekten.
Evet.
Gel, gel. Heh, size de alıştı artık.
Bana alıştı mı? Gel.
Gel.
Ay.
Pascal havla bir kere, bir kere. Tamam. Bir daha. Tamam. Bir kere daha. Tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Aferin, gel.
Sen gel yanıma. Sen gel Sercan yanıma.
Gel bakalım.
Kıskanır mı bana, bir şey yapar mı?
Yok, hiçbir şey yapmaz.
Kız arkadaşlarından kıskanmıyor mu oğlum?
Kıskanıyor.
Ne yapıyor?
Ama şunun şu an farkında.
Araya mı giriyor?
<laughs> Otur bakalım, otur sen de bir poz verelim. Heh.
Poz verelim.
<laughs>
Bana mesela bir şey yap, elini versin bir şey.
Pascal, pati ver Seda ablaya. Aa, otur, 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 otur. Seda ablaya pati, pati var ona.
Beni sevmem.
Heh.
Oo, çok güzel. Pascal. Senden başka kimseden emir almıyorum. Pascal.
Yok, al bir tek benden.
Ne yapmam lazım?
Pascal, bak bak sana konuşuyor. Bu tarafa bak, çevir kafayı. Çevir, çevir. Havla bir kere. Tamam, aferin. Yat bakalım şimdi, yat, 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 yat. Aferin oğluma benim.
Ay bayıldım, onunla oynamak istiyorum şu an.
Aferin. <laughs>
Aynen aynen, şuraya takıldı bakıyor. Nasıl seviyorum? Oyun seviyorum. Ben de oyun seviyorum bak. Pascal. Bana bak, ben, sen biraz bizi yan yana geçsen bana bayılır bu.
Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Vallahi bayılır. Ha senden kıskanırsa bilmem Sercan.
Kıskanır ama hani e, tepki gösteriyor. Hani sevenle sevmeyeni çok iyi ayırt ediyor. Hani kendisini seven, beni seven, kendisini sevmeyen, beni sevmeyen çok iyi ayırt ediyor.
Ben sevdim onu. Hı. Anlıyor mu?
Sizden elektrik aldı. Evet.
Aa, iyi anlaşacağız demek ki.
<laughs> Evet, iyi anlaşacaksınız.
İyi elektrik verdim.
<laughs>
Pascal!
Pascal, bak bakalım buraya. Bak, kim sesleniyor sana? Otur bakalım, otur.
Gene de kıskanıyor.
Evet, tabii ki. <laughs>
Ay ne kaçtı ne kaçtı, ben onu kovalıyorum. Şu tarafıma gel bakayım Sercan.
Gel bakalım. Pascal.
Çok tatlı değil mi ama? Çok tatlı, baksana kız. Çok tatlı ya. Annem benim. Yavaş yapma.
<laughs>
Yavaş Pascal, yavaş. Yavaş.
Gel bakalım.
Nasıl ödüllendiriyorsun?
Öperek.
Ben de öpeyim, beni öper mi?
Bilmiyorum.
Hayvan beni hak diye götürür.
Bakalım deneyelim.
Beni öper, öper mi? Söylesene öpsün.
Pascal gel bakalım. Gel bak.
Çok ilgiye ihtiyacım var, ne olur.
Bak.
İlgi istiyorum vallahi. Bak istedim.
Gel bakalım Pascal. Gel.
Başka bir şey istemiyorum, ilgi.
Gel. Gel yaklaş yaklaş. Koy kafayı. Gel gel gel. Koy kafayı. Ha. Ha. Koy kafayı öyle.
Evet bu işte, bunu istiyorum.
<laughs>
İşte buydu. Meğer ben Pascal arıyormuşum ya kız.
Pascal bak bak Seda. Pascal Seda ablanın koy omzuna gel bak böyle.
Meğerse.
Kafayı getir. Koy omzuna ha. Yat öyle. Tamam yat orada. <laughs>
Aa, gel şuraya yat, gel. Aha.
Yat yat oraya tamam yat.
Aa, bir şey ettiremedik.
Ha. Ha. Yayıl yayıl yayıl.
Ay, ay.
Pascal yayıl oğlum. Ya.
Oh, ay topuklarım batar da Allah korusun.
Yayıl.
Ha, dur düzelttim.
Tamam. Sevdin mi Pascal Seda ablayı? Söyle. Çok mu sevdin?
Sevdim.
Sevdin mi? Çok mu? Çok mu? <laughs> Aferin. Gel.
Gel be.
Orada seyir, seyir, seyircileri çok sevdi.
Buradayım be ya.
Çok, çok sevdi. <laughs> Gel bakalım haydi. Gel gidiyoruz. Gel.
Tribün.
Tribünleri oynuyor.
Pascal yat bakalım yat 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 yat.
Pascal tribünleri oynuyor.
Oh. Pascal öyle tribünlere. Değil mi oğlum?
Sercan kaltın düşmüş.
Hı hı.
İyi bak Yaşar.
Allah üstünü rezil edecek bembeyaz dedi.
Hayır. Aa, korkuyor musun?
Yok çok.
Gel bakalım.
Tatlısın ama korkuyorum.
Otur Pascal. Pascal otur bakalım. Tamam. Çok ayıp. Hayır otur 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 otur. Tamam gel. Ha. Aferin.
Ay bak bak.
Gel.
Böyle yapmadı bana işte. Ben bunu istiyordum.
Yat. Ha.
Bana niye yapmadı?
Aferin.
Bunu yapmaz mı?
Aferin. Gel bak deneyelim Seda Hanım. Buyurun. Gel bakalım Pascal.
Bana da yap.
Gel Seda ablanın önüne.
Otur, otur, dön, dön, otur. Heh. Öne doğru eğilin Seda Hanım. Gel, koy kafayı Seda ablanın. Aa, dur, gel. Gel bakalım, koy. İmkansız.
Sana alışmış o komutlarda.
Otur.
Katiyen istemedi Sercan, senden kıskandı. Ay gel oynaşalım gel. Gel de oynaşalım. Ha böyle bak. Hı.
Şu an saçlar gitti zaten ağzında.
Benim.
<laughs> Evet, çıktı.
Olsun, alışsın bana çocuk. Ha bak. Kokuma alış.
Ama ona da yakışır. O da sarışın.
Değil mi? Evet bak.
Uzun saç yakışacak mı acaba, değil mi?
Bak. Benziyoruz bak al. Al.
<laughs>
Sevemezsin, sevemezsin.
Gel bakalım.
Peki gerçekten kız arkadaşlarının yanında olduğunda ne yapıyorsun?
Pascal.
Bayağı triplere giriyor bu ya.
Tabii ki, tabii ki. Pascal, otur, otur bakalım. Kımıldamak yok.
Peki teşekkürler Pascal'a ve çok teşekkür ediyorum Sercan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bir hoşça kal de. Havla insanlara. Haydi. Havla Türk halkına hadi.
Bir dakika şöyle bir sarılalım bakayım ne yapacak.
Pascal. Pascal. Bak biz. Bak ne yapıyoruz bak. Öpüyor beni. Pascal. Nerede? Bak ne yapıyor? Ne yapıyor bana? Bak. Öpüyor beni. Öpüyor beni. Çok seviyor beni bak. Gel sen de hadi. Gel hep beraber sarılalım. Gel.
Beraber sarılalım.
Tamam mı? Gel bak. Bak. Otur, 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 otur. Hayır. Gel, gel, otur. Tamam, kımıldamak yok. Onlara bir selam ver. Kaldır patiyi, kımıldama. Kaldır patiyi, kımıldamak yok. Hayır, kaldır, kaldır. Kımıldamak yok sakın. Sakın kımıldamıyorsun. Onlara bir selam veriyorsun. Bırakıyorsun şimdi patiyi diğerinin yanına. Onu da bırakıyorsun. Havla bir kere şimdi. Hoşça kal de. Haydi.
Teşekkürler Sercan.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler Pascal.
İyi günler. İyi programlar.
Teşekkürler. Evet biraz önce dediğim gibi aslında benim e, alerjik astımım var ama Pascal'a dayanmak mümkün değil ya. O kadar tatlı ki başka türlü bir şey değil mi? Tabii bunun benden biraz sonra şeyi nasıl çıkacak bilmiyorum da <laughs> bu astıma rağmen Pascal'la ne oynaştım ne oynaştım. Ama e, başka bir şey yani.
Evet.